bir milyona doğru
Yeni bir videoya doğru.
Bega Futbol'dan.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Ege'nin şimdi gözü kapalı. İlk olarak ben arkadaşlar şurada bu, bu tarz bakın dört tane kase var. Bu kaselere şu Doritos'ları, dört tane Doritos'umuz var. Doritos baharatlı, Doritos Risk dört nokta sıfır Extreme, Doritos Ri, Ri, Doritos peynirli ve Doritos acı biberli arkadaşlar. Bu dördünü de karıştırarak bunlara koyacağım. Ege'ye bir tane vereceğim. Hangisi olduğunu bulmaya çalışacak. Ve hazırsak arkadaşlar başlıyoruz.
Her kaseye bir cipsten koy, tamam mı?
Tamam. İlk önce bir tanesine bir şey koyayım, onu bilmeye çalış.
Aynen.
Bakın arkadaşlar. Şunu koyacağım. Açıyorum. Açtım.
Dök kaseye.
Tamam, bir dakika.
Önümdeki kaseye dök onu.
Ver abi. Kaseyi de aldım arkadaşlar.
Kaseyi sonra önüme koy.
Bu kadar yeter. Bekle. Arkadaşlar bakın şunu koydum.
Bartu su ihtiyacı... Bartu suyu getirir misin yanıma?
Tamam. Su mu?
Su.
Arkadaşlar bu arada bazıları acı olduğu için yanımızda benim suyum ve Ege'nin suyu var.
Ver suyumu.
Şimdi suyunu al ve şimdi al bunu.
Ver.
Evet. Ege gibi şöyle.
Ne? Ne? Hmm. Hmm.
Bakalım Ege bilecek mi? Bilebilecek mi? Ege anlamadı.
Ha. Ha. Hmm.
Galiba beğendin.
Hmm. Hmm. Çok neyse.
Bu arada şunu koydum. Evet, cevap
Acı biberli.
doğru.
Ne?
Doğru. Evet arkadaşlar, Ege acı biberliydi. Bildi, doğru bildi. Bakalım şimdi Ege bana bir şey koyacak.
Hmm.
Bu arada su acı mı? Su istiyor musun? Tamam.
Tadına bak.
Yok yok, şimdi ben anlarım falan.
He.
Şimdi arkadaşlar Ege bana koyacak. Ben gözümü kapatacağım. Alayım.
Hmm. Hayır, çok güzel.
O çok güzel. Tamam, sen bir şey koy. Ben gözümü kapatıyorum. Karıştır bu arada paketleri. Nerede ne olduğunu biliyorum çünkü. Ben gözümü kapattım arkadaşlar. Hazırım. Kamera nerede? Büyük ihtimalle önümde duruyordur. Ege bir şey açtı.
E bu arada aynı şeyden de koyma ihtimalim var.
Tamam. Şöyle bu arada hiçbir şekilde görmüyorum.
Al.
Nerede?
Orada.
Bu mu?
Hmm. Evet cevap. Hı. Ya.
Bu.
Ha?
Bu.
Bekle. Riskle baharatlı arasındayım arkadaşlar. Baharatlı.
Evet.
Arkadaşlar birkaç tane yedim çünkü yani, e, belki acı tadı gelmemiştir diye riskin o acısını bir alayım dedim ama gelmeyince dedim baharatlı bu ve doğru biliyorum.
Öyle.
Arkadaşlar bir dakika, kamera kadrajı kaydı, tamam. Ege birazcık yana kay, sağa doğru. Tamam. Şimdi şunu arkadaşlar, şimdi ben bunu koyacağım. Bence bunu bilecek Ege. Bakalım koyabil bakalım. Şöyle bir koyayım.
Tabii kaseyi ver önüme.
Aç ağzını.
Ama ver.
Tamam, elinde. Koydum kaseyi de önüne.
Bunlar bu mu kase?
Evet.
Çok netim. Hmm.
<laughs> Bu arada Ege, bir bilme amaçlı biz sana kaç sayı diye soracağım. Evet Ege, bu kaç?
Hı?
Kaç bu? Elimdeki sayı tuttuğum.
Dokuz.
Yok tamam. Bakın görmedi.
Hmm. Çok güzel.
Bildi mi? Bilebiliyor musun?
Peynirli.
Ve doğru. Peynirliyi de bildi ama peynirli arkadaşlar kolay. Çünkü diğerleri hani biri baharatlı, biri acı. İkisi de mesela bu ikisi acı. Hani bu ikisini ayırt etmek zor olacaktır.
Ama şöyle bir şey var. Peynir eskisi kadar peynir tadı gelmiyor ağzıma.
Ha.
Hı.
Ben yiyorum bu arada. Ha. Ben gözümü kapatıyorum.
Hı.
Ege bana koyuyor.
Unutma, aynı şeylerden koyabilirim ya da farklı. Barton
Ege bana bir sayı göster. O sayı kaç diye bilmeye çalışayım.
bu kaç?
üç.
Nereden bildin?
Allah Allah.
Ne bildin?
<laughs> Abi yok vallahi. Arkadaşlar bakmamıştım. Bir daha sor.
Tamam.
iki.
Hı.
Tamam. beş miydi?
Ne evet?
Ha tamam. Yok vallahi görmüyorum ha. <laughs>
Evet.
Koydun mu?
Kase burada.
Bu mu?
Evet, çok rahat bilebileceğim bir şey. Yapalım mı gözle?
Hmm. Bak. Acı bu arkadaşlar ama acı biber mi yoksa risk mi? Acı biber.
Evet.
Tamam. Şimdi ben koyuyorum. Evet, otur Ege.
Bir saniye. Bir dakika. Yes.
Tamam. Arkadaşlar şunu koydum. Bakalım neler olacak. Bu arada saçım başım dağınık. Banyodan yeni çıktık.
Hadi ver. Hadi ver.
Al bakalım. Ve Ege şu anda yiyor arkadaşlar.
Hmm. Hmm, yandım ama. Net. Net risk. Net risk.
Evet arkadaşlar, Ege risk dedi. Nereden anladın?
Hadi doğru mu?
Doğru. Arkadaşlar Ege doğru bildi.
Allah. İnsanı öldürmek için mi yapılmış bu? Hmm. Hmm. Hmm.
Gel otur otur.
Oğlum su bitti su. Ben yapılmış.
Evet arkadaşlar, Ege şimdi gitti su aldı. Ben de orada videoyu durdurdum. Şimdi Ege bana bir tane bir şey seçtirecek, e, seçtirecek. Ben bilmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak.
Ha bak.
Bekle. Şunu.
Bu kaç?
Bir.
Yanlış. Hadi. Bu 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 bu.
Nerede, bu da mı?
Bir tane koydum yalnız. Biraz daha koyarım.
Bir dakika, saçım var önümde.
Bundan koysana. Anlam ha burada varmış, tamam.
Onlar değil, onlar değil.
Ha. Ha. Anlamadım. Ya baharatlı ya da acı biber galiba ama hafif böyle bir acı tadı geldi ama emin olamadım. Baharatlı da olabilir bu.
Ne yaptınız?
Emin olamadım yani. Ama bu ne ya?
Bir tane daha verelim.
Bir tane daha ver. Bence de yani çok inş anlamadım çünkü.
Al. O değil, o değil, yanlar. Anlamadım ya, kolay.
Ha. Acı biber.
Evet.
Doğru.
Bu tarafa geçeyim mi?
Dilim mavi mi?
Hayır.
Hı?
Ha.
Hmm.
Geçebiliyor muyum bu tarafa?
Hadi. Ay, çok güzel cipslerin tadı.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi al şunu tak. Ben sana yapayım. Bu arada acı sos ama ben belki riskli olabilir dedim. Bir su içeyim birazcık.
Risk, risk çok kolay anlaşılır bir şey değil mi?
Bilmiyorum, anlamadım ben. Hadi. Şimdi Ege arkadaşlar gözünü kapatacak. Ben Ege'ye bir tane cips vereceğim. Hadi.
Hmm.
Evet.
Hmm. Hmm.
Şundan vereceğim bu arada, onu söyleyeyim.
Azıcık bana koysana bana.
Bu mu? Hı?
Hı hı, evet.
Hmm. Çok zor.
Hı. Zor mu?
Hmm. Hmm. Tamam.
Ne?
Baharatlı.
Ve cevabı doğru. Doğru. Baharatlı, evet.
Hmm.
Ver bakayım.
Biraz önce tadına bakmıştım baharatlıdan.
Şimdi hadi bir daha yiyoruz. Ben şuradan bir baharatlı alacağım.
Ne?
Hadi.
Sen de mi yedin?
Evet. Cipsler var şimdi burada ve Ege bana seçtiriyor. Hadi. Hadi.
Koydun mu?
Koydum. Hayır, buydu bu bu.
Bu mu?
Bileceğini düşünüyorum. Tek de bileceğim. Arkadaşlar buydu.
Pul biber mi attın oğlum içine? Bu ne? Pul biber tadı geldi. Ha, risk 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 yok yok.
Hı hı. Ha. Abicim şu cips çok güzel ya.
Bu da acıymış ha.
Ha?
Bu acı.
Boyalı.
Bakayım.
Arkadaşlar çok fena acı. Böyle bir acı yok. İlk başta ben has sos şey yani e, şunu diyecektim arkadaşlar, acı biber ama bayağı acı geldi ya birdenbire.
Aha.
Şu anda ikimiz de hep her şeyi bildik. Sana bir şey veriyorum ve bunu bilemeyeceksin.
Tamam.
Gözünü kapatıyor arkadaşlar Ege. Arkadaşlar Ege'ye artık şöyle yapalım. İkisini birden verelim.
Yok ya, tek de yapalım ya.
Tekte işte. Tam tekte vereceğiz.
Hayır ya, bir tane ver işte. Bunu, bu ne aldım ben şu an?
Bilmiyorum.
Hı hı.
Oğlum alma alma. Şu an daha dur, ben vereceğim ben.
Hmm.
Arkadaşlar Ege'ye şunu veriyorum. Dur şuna ben alayım böyle koyayım direkt de.
İki tane verme de tek tane ver.
Yok yok tamam. Biraz az koydum, tamam mı? Al bakalım. Şurada.
Bir tane verdin değil mi?
Ya birkaç tane koydum. Bir tane yok, daha var içinde. Hı.
Ama bir cipsten değil mi?
Evet. Ha evet evet, o anlamda evet. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Yavaş ya yavaş. Sen galiba sevdin bunu. <laughs>
Şimdi arkadaşlar, bu bence peynirli çünkü hmm, fark vermiyor. Evet, no. Peynirli mi?
Hmm.
Ve evet arkadaşlar, cevap doğru değil.
Aha. Aa.
Peynirli değil. <laughs> Hayır oğlum.
Baharatlı mı?
Evet. Hayır şu. Nereye baharatlı oğlum, bunu koydum.
Hmm, bu acı mı?
Evet. Ama yani tam acı gelmiyor ya.
Nasıl acı?
Arkadaşlar bunu koymuştum. Ka- e, videoda da görebilirsiniz ama Ege peynir. O peynir koymadım ki, sen nereden peynir <laughs> anladın?
Hmm.
Ve arkadaşlar Ege bir sıfır yenik duruma düştü. Şimdi bana da yapacak aynı şeyi. Haydi bakalım. Yap bana da bir şeyler. Son üç elden sonra kazananı belli edeceğiz. Gel gel nereye?
Hmm, ha.
Şu kadrajda dur ha. Kapatıyorum. Ve bakalım neler olacak. Şu anda gözüm kapalı bu arada.
Bunu arkadaşlar bunu vereceğim.
Ne bu? Biraz az alayım da sonra risk gibi yanmayalım. Bu ne be?
Risk olabilir, peynir olabilir, Doritos olabilir, hot sos olabilir.
Riske peynir değil ama. Abi bir de ben hala riskin acısı var ya, anlayamıyorum.
Hmm.
Baharatlı.
Bu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Bartu da yanlış cevabı verdi.
Bu muydu? Abi ama acı tadı gelmedi ki bana hiç.
Ben de sana demiştim, acı tadı gelmiyor.
Ve ben de yanlış biliyorum, bu durumda bir bir oluyor.
Hmm. İkimiz de yalnız bunda takıldık.
Evet. Bakalım şimdi arkadaşlar, ben Ege'yi ko- koyacağım bir bir. Artık kazanan alıyor, tamam mı?
Bunu.
Aynen.
Hı hı.
Bakalım Ege eğer bilip ben bilemezsem Ege kazanıyor. Ege eğer bilemezse ben bilersem Ege ben kazanıyorum. Eşit gidersek de ikimiz de kazanamıyoruz.
Tamam.
Devam ediyoruz. Şimdi ben koyuyorum.
Bakayım. Bu mu?
Hayır.
Ya tamam.
Bundan koyacağım bu arada, göstereyim bir. Ege, şu an yaptığım rakam kaç?
Hı. Üç.
Yok, tamam.
Kaçta?
İki. Demin böyle yaptık, bildi. Tamam. Biraz koymuş olabilirim fazla ama küçük küçük koydum.
Abicim bu ne ya? Hmm.
Tadı güzel. Bu neydi bu?
Bu
Baharatlı mı? Ay, ay bu şey risk ya. Bu peynirli.
Bom.
Yok, bu peynir değilmiş.
Hmm.
Söyle, evet.
Hot sos denilen acı biber. Doğru bence. Doğru.
Arkadaşlar İngilizcesini yanlış söyledi ama Türkçesini doğru söylediği için kabul ediyoruz. Doğru. Hot sos. Hot sos ne oğlum? Acı bir sos o.
Acı işte.
Acı sos. Bu acı biber.
Hmm.
Tamam şimdi Ege bana koyacak. Bunu bilmem lazım. Bilemezsem Ege yeniyor. Haydi. Koydun mu? Evet bu değil mi?
Arkadaşlar bunu koyacağım.
Ay hala acısı var ağzımda o riskin ya.
Al.
Oo, dur bu mu? Bu.
Masaya, masaya doğru eğil. Masaya doğru.
Bu beraberlik olursa beraber mi bitecek?
Baharatlı.
Hı?
<laughs> Baharatlı şu.
Evet.
Yeşil olan.
Hı hı.
Yes be. Haydi. Devam. Kapa gözünü. Oğlum kadrajdan çıkma.
Şunlardan çok.
Gel biraz kay böyle bana doğru. Otur abi. Hı, tamam.
yirmi dakika mı oldu? Son el olsun.
Hı hı. Tamam.
Hadi devam hadi.
Tamam. Tamam. Ay.
Hadi ver. Aa. Bu arada.
Aa dur ne koydum? Ha tamam.
Yandım Allah. Yüz, yüzde yüz yüz.
Risk mi?
Aha.
Ege risk diyor ve cevap doğru.
Oğlum bu ne? Yakıyor mu?
Yo risk değil. Hayır risk risk tamam.
Risk oğlum risk.
Acıyı sevmiyor musun sen?
Hı?
Acıyı.
Adamın tansiyonunu kaldırır bu.
Ege tekrardan gelir misin şuraya?
Bir dur oğlum, yandık. Bartu bilirse berabere bitiyor. Bilemezse eğer kazanıyoruz. Hı. Evet.
Haydi.
Bartu bilirse beraberlik olacak ve maç beraber bitecek. Bakalım.
De.
Heh.
Bakalım son el bilirsem berabere, bilemezsem Ege iniyor.
Hı hı. Çok acıymış ya. Hı hı.
Koydun mu?
Aa.
Ege bir rakam göster.
Bu.
Bir.
Yanlış.
Beş miydi?
Daha değil lan. Buyur. Bir tane koydum, daha koyacağım.
Bu mu bu mu? Hangisi? Bu.
Bu bu. Daha koyacağım ama. Koyuyorum. Tamam. Yandın mı? Çok acı.
Hı-hı.
Acısızdan versene bir iki tane.
Hı?
Acısızdan iki tane versene.
Acısız mı?
Ne bu be? Ya normal ya da hot sauce, yani e, hot biber sıcak su, şey ikisinden
Acısızdan mı? Peynirliden al.
baharatlı.
Ne? Bir dakika, ben neyi verdim? Hot sosu verdim. Baharatlıyı mı verdim ben?
Bu mu?
Baharatlı mı dedin?
Aynen.
Doğru.
Ve doğru.
Beraberlik. Al.
Berabere. Son el yapalım.
Tamam.
Yenen alıyor arkadaşlar çünkü berabere bitmesin. Bakalım şimdi ben koyacağım Ege'ye. Hadi. Kapa gözünü. Çok uzun oldu zaten video. Büyük ihtimalle keseceğim zaten birkaç yer.
Hı. Çok acıymış.
Hadi. Verdi mi?
Evet.
Bu ne lan?
Bak daha var istersen.
Peynirli. Garanti. Evet. Doğru oğlum.
Ye bir onları da. Tamam neyse.
Hı, doğru.
Evet. Ve cevap arkadaşlar.
Oo. Aman.
Ee, ne oldu? Tamam.
Peynirli oğlum.
Cevap peynirli. Evet doğru bildin.
Oğlum tabii canım.
Şimdi sen bana veriyorsun. Son el. Ben eğer ben bilirsem berabere, bilemezsem Ege yeniyor.
Bir sen beraber bitiyor mu?
Ha?
Bitiyor mu beraber? Hı. Tamam. Ben bir şey vereyim, kapat.
Ya da e, ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer berabere biterse iki tane koyalım. İkisini birden bilmeye çalışalım.
Bence beraber bitsin oğlum. İkisi birden kötü oldu.
Tamam. Hadi. Koydun mu?
Koydum. Ha, bir tane koydum.
Yok.
Ne?
Peynirli değil. Riskli değil. Hot sos ya da peynirli olabilir ya. Nerede? Baş bitti mi?
Ha? İstiyor musun?
Evet.
Hı?
Anlamadım abi, evet.
Da, bu da.
Risk değil abi.
Ne?
Risk değil. Acı değil yani.
Hı.
Ee, ya tam baharatlı gibi değil. Baharatla peynir. Ne bu be? Baharatlıyla peynir arasındayım. Bir daha ver abi.
Ne? Ne?
Anlamadım.
Neye?
Oğlum peynir mi baharat mı anlamadım.
Peynir mi baharat mı?
Ya hot sos da olabilir ama ya. Hot sos.
Evet.
En son yediğimde ilk başta böyle bir acı geldi. Ve maçımız arkadaşlar beraber bitiyor. Gel. Arkadaşlar bugün dört tane cipsi denedik ve maç berabere bitti. Hepimiz e, dört tane cips denedik.
Benim en çok sevdiğim cips tabii ki de belli.
Kim? Ne?
Kırmızı.
Benimki de kırmızı ya. Ha, e, aşağıya e, ne yapsınlar?
Beğensinler, abone olsunlar, bu kadar.
Evet. Bir de yorum yazmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bu hoşça kalın. Bay bay.